Duralım bence, orta katta duralım.
Dur aynen dur, gel gel gel.
Şey diyeceğim, gel al bu katı, al bu katı. Gel gel gel. Ya bu...
Beyler korumaya çalışmıyoruz.
Beyler cam var, cama pikleme, cama piklemeyin, cam var.
Al buraya, al, al, al. Bu kapı açılıyor.
Kanka birbirimizi vuracağız, sıkıldık.
Kim vurdu oğlum şeyi?
Kim vurdu onu?
Beyler
dur, dur, sakin olma.
Sıkmayın ya, alo, sıkma sıkma.
Abi ben kıza bakıyorum, kız neden bana bakmıyor? La oğlum belki o kız kördür.
Bu arada bu karı Kürt ha, Kürt.
Şey yapmayın. Grove'un e, kişi başına
Abi Çıkarın yukarıya.
ellerini kaldır. Ellerini kaldır.
Beyler gelin.
Hepiniz ölürsünüz burada. Kesin sesinizi amına koyayım.
Beyler, gelin, Beyler
Yatadır abi on beş.
Her biri kendiyle gerçekten Golden'dır çevrimi sahteler döker hep parayı import için. Sanırım bizlere adından belli bu yeşil tak. Sebebi Vurdukça Bodosa vurdukça konuşmak istemiyor. Rani ve dikine kafalar feminist tek başa hepsini karalar. Hastane önünde rehine kaldıran nam için ucuzda maymuncuk satanlar. Bogos'ta Ballas'ta hepsi bir kopya bak oluşum kelleri boktan bir fabrika anlarlar.
Oğlum sal şu, sal şu muhabbeti ya.
Kanka bir şey diyeceğim.
Carlos.
Evet, tamam abi.
O E R P izni isteyen kim abi?
Hadi
Amına kodumun ipnesi seni. Sen niye A T K yapıyorsun yavşak?
Evet kanka bu E
Sıkarsan sık amına kodumun salağı.
Gene mi geldin? Benim evladım.
Kapron kapron.
Sen bir orospu.
Hocam rastgele hocam.
Hocam çekil, beyazlı orospu çocuğu.
Danalar girmiş bostana. Kobostan çık danayı, yemesin lahanayı. Yemeden yürü lan, sadece git. Lahanamızı da rahatımızı da bozma.
Sana verecek bir şeyimiz yok anla. Dana hadi ama bunu bize yaptırma. Dana bana bakma yapma, hadi oyununu oyna. Terk edeceksen kapı şurada, hadi yallah.
Hey!